Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicisi. Dengenin 3. videosu KP hesaplamalarıyla hadi oyalanmadan devam edelim. KP kısmi basınçlar türünden denge sabiti aynı KC gibi yine ürün bölü girenle ama molarite değil basınçla hesaplanıyor. Yani ürünlerin kısmi basınçları bölü girenlerin kısmi basınçları yazıyorsun. Hani karesi küpü alıyorduk falan bölüyorduk ya, aynısını basınçla hesaplarsan KP olur. KP ile KC arasında KP eşittir KC çarpı RT üzeri delta N diye bir bağıntı var. Bu PVN RT'den geliyor, merak edenler için merak ediyorum yazsınlar. Bir videoda hemen kısaca çekilişini hatırlarım. Basınç eşittir molaritenin RT katı zaten. Buradaki delta N ürünlerdeki gaz mol sayısı, gaz kat sayısı mol sayısı değil. Eksi girenlerdeki gaz kat sayısı RT'yi zaten gazlardan biliyorsun. KP yalnızca gazlar yazılır, katılar, sıvılar ve sulu çözeltiler yazılmaz. KC'de olduğu gibi KPT'de derişim terimlerinin, basınç terimlerinin katsayısı üssü olarak gelir. Burada KP karbondioksitin kısmi basıncı direkt. Başka gaz yok çünkü. KP ile KC arasındaki bağıntıda KP eşittir KC çarpı RT, üründeki gaz eksi girendeki gaz. Üründeki gaz 1, başka gaz yok. Burada KP, burada KP, NO'nun kısmi basıncının karesi çarpı O2'nin kısmi basıncı bölü NO2'nin kısmi basıncının karesi. Katsayı yine üs olarak geliyor. KP ile KC arasındaki bağıntı KP eşittir KC çarpı RT üzeri 3 eksi 2. 3 eksi 2. Oradan 1 geliyor. Gazların katsayısı farkı. Burada KP üründe gaz olmadığı için etkisiz eleman 1 yazıyorum. Bölü SO3'ün kısmi basıncı. KP ile KC arasındaki bağıntı KP eşittir KC çarpı RT üzeri 0 eksi 1. Üründeki gazın katsayısı 0, girendeki gaz 1. Yani bu soru burada sana KP eşittir KC bölü RT olarak verebilir. RT üzeri eksi 1 oldu ya. Veya RT'yi bu tarafa yazıp KC eşittir KP çarpı RT yazabilir. Kafan karışmasın, dikkatli ol anne. Bakıyorum hepsi gaz. H2S'in karesi çarpı CH4 bölü CS2 çarpı H2'nin 4. kuvveti. Sadece gazları ve sulu çözeltileri alıyoruz. Katıları almıyoruz. KP eşittir KC çarpı RT üzeri. Üründeki gaz 4. Eksi girendeki gaz 4. 0. Yani KP eşittir KC. Bir sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir, onu biliyorsun herhalde. Hemen yavaş yavaş hesaplamalara başlıyoruz. KC 1 10 üzeri eksi 4 çarpı 1000 Kelvin verdiği için RT'yi R'yi 0082, T'yi de 1000 aldım. Üzeri ürünlerdeki gaz 2, eksi girenlerdeki gaz 3. Şu 1000 bunu 1, 2, 3, 82 yaptı. 82 üzeri eksi 1, 10 üzeri eksi 4 bölü 82 oldu.
Gördün değil mi? Hadi gel. Şimdi kısmi basınçlar verildiyse biraz önce yaptığımız tabloyla ne demiştim ben sana? İkinci kısma geçinceye kadar, dengeye etki eden faktörlere geçinceye kadar başlangıç tepkime dengeyle çözeceğiz. Tablomuz bu, çözüm tablomuz bu şekilde standart. 0,2 atmosferlik N2 ile 0,4 atmosferlik H2 var. Gazların kısmi basınçları molle doğru orantılı. Tabii ki bu kısmi basınçları mol gibi kullanabilirim. Yani bunun P atmosfer basınç yapanı ayrışırsa bundan da 3P atmosfer basınç yapanı ayrışır. 2P atmosfer basınç yapan oluşur. Denge anında bunun kısmi basıncı 0,2 eksi P. Bunun kısmi basıncı 0,4 eksi 3P. Bunun kısmi basıncı da 2P. Denge anındaki toplam gaz basıncı yani 0,2 eksi P artı 0,4 eksi 3P artı 2P eşittir 0,4 atmosfermiş. Şu ikisini topladım 0,6 buldum. Bunu, bunu, bunu topladım. Eksi 2P buldum. Eşittir 0,4'ten P eşittir 0,1. Hemen P'yi getirip yerine yazayım. O zaman bu 0,1 atmosfer, bu 0,1 atmosfer, bu 0,2 atmosfer. Her birinin kısmi basıncını bildiğim için KP'yi hesaplayabilirim. 0,2'nin karesi bölü 0,1'in küpü çarpı 0,1'in kendinci kuvveti. Kendinci kuvveti neyse. İşlemleri de yap artık canım. Kaç yaşına geldin yani. Şimdi PCl5 PCl3 artı Cl2. KP 2'ymiş. PCl5'in başlangıç basıncı 4 atmosfer. Bunun P atmosfer basınç yapanı ayrışırsa P'ye P oluşur. Yeni dengede bunun basıncı 4 eksi P. Bu P, bu P. P çarpı P bölü 4 eksi P eşittir KP. O zaman P kare eşittir 8 eksi 2P. P kare artı 2P eksi 8 eşittir 0. Denklemin iki kökü var. Eksi 4 artı 2. Eksi 4 kök olamayacağına göre artı 2. Yani 4'te 2 ayrışmış %50. Çözüm tarzımız hep standart. Çözüm tarzımız hep eğer işlem soruyorsa birinci kısımsa yani bir tepkimeyi başlangıçtan dengeye getiriyorsak başlangıç tepkime denge. X2'ye 2x artı y koyduk, dengeye getirdik, başlangıç tepkime denge. Soru bana diyor ki denge anında x'in kısmi basıncı 0,6. Katsayısı 2 olandan 0,6 oluştuysa 1 olandan da 0,3 oluşur. Bunun da kısmi basıncı 0,3'tür. Bu zaten katı. O zaman KP'yi bulmak çok kolay. 0,6'nın karesi çarpı 0,3. Payda da bir şey yok ki. Payda 1. Payda katı girenlerde bir şey yok.
Anlaştık değil mi? Yani tabloyu yazdığında soru zaten ip gibi sökülüyor, ip gibi sökülüyor, geliyor. X, Y 5, X, Y 3 artı Y 2 dedik. Hemen bakıyoruz. Başlangıçta 0,5 var. %40'ı 0,5'in %40'ı 5 kere 4 2, 0,2'si ayrıştı. Katsayılar eşit olduğu için 0,2'ye 0,2 oluştu. Yani denge anında bunlar mol, dikkat edin. Bundan 0,3 mol var. 0,2 mol var. 0,2 mol var. Y'nin kısmi basıncı 2 atmosfermiş. Kısmi basınçlar yasasını kullanacağım o zaman. Yani denge anında 0,2 mol 2 atmosfer yapıyorsa bu da 0,2 mol, bu da 2 atmosfer yapar. Kısmi basınç molle orantılıydı. Bunu hatırlıyorsundur eminim ki. Bu da 0,3 mol 3 atmosfer yapar. Artık basınçları bildiğim için KP'yi hesaplayabilirim. 2 çarpı 2 bölü 3. Yani 4 bölü 3. Yani kısmi basınçları da burada kullanacağız. Hız yayınlarının bu güzel sorusunu da çözmüş olduk. XY2 hemen XY artı Z2 bir şeyle başlatılıyormuş, ayrıştırılıyormuş. Başlangıç tepkime denge. Hemen tepkime oklarımı çizdim. Başlangıçta bundan 0,3 var. Dengeye geldiğimde bundan 0,1 bulunuyormuş. O zaman tepkime sırasında bundan 0,1 oluştu, bundan 0,1 oluştu, bundan da 0,1 harcandı. Yani bundan 0,2, bundan 0,1 var. Hacim 1 litre olduğu için KC'yi doğrudan hesaplayabilirim. 0,1 çarpı 0,1 bölü 0,2. Şuradan virgüller gitti. 0,1'in yarısı 0,05. Bu benim KC değerim. KP'yi soruyor. Artık KC'yi bildiğime göre KP eşittir KC çarpı R 0,082. T'de 200 Kelvin. Bak burada verilmiş annem, görmüşsündür. Üzeri delta N ürünlerdeki gazların katsayıları toplamı 2 eksi 1. Şu ikisi şunu 8.2 yaptı. 2 çarpı 0,05 0,1 0,1 çarpı 8.2 0,82'ye geri döndük. Cevabımız Edirne. İşlemler için yorum yapma annem, işlemleri de yapsana zahmet yani. İşlemleri hızlı yapıyorsunuz diyor. Hayır annem, işlemleri hızlı yapmıyorum. Sen işlemleri yavaş yapıyorsun. Ben sınava girmeyeceğim. Sınava girmediğim halde senden hızlı yapıyorsam bence senin buna dikkat etmen gerekli. Öyle değil mi? Başlangıç tepkime denge dedik. Hemen dolduralım. X'ten 0,5, Y'den 1 var. Denge anında kapta bulunan toplam molü vermiş. O zaman 2n ayrışırsa 3n ayrışır, 2n oluşur. Bakın şuna dikkat etmişsinizdir. Etmeyenler için de ben hatırlatayım. X bulunan bir soruda ben bilinmezliğe X demiyorum. Çünkü bulduğum X'i yanlışlıkla bunun molü bunun derişimi anlayabilirim. Sorunun herhangi bir yerinde X geçiyorsa ben bilinmezime N diyorum, A diyorum, B diyorum. Böylece hata yapma, dalgınlıkla hata yapma ihtimalimi azaltıyorum.
Şimdi dengedeki bütün maddelerin mollerini buldum. Bunların toplamı 0,9 molmuş. Toplayacak olursak 0,5 eksi 2n artı 1 eksi 3n artı 2n eşittir 0,9. Şuradan 1,5 eksi 3n eşittir 0,9. 3n 0,6 n 0,2 geldi. Yerine koyalım n'i. N'e 0,2 dersek burası 0,1 mol oldu. N'e 0,2 dersek burası 0,4 mol oldu. Burası 0,4 mol. Şimdi bunlar mol annem, mollerle KC hesaplanmaz. Hacim vermemiş. Hacim vermediği için KC'yi hesaplayamam çünkü hacimler götürmüyor burada birbirini ki verse bile olmaz. Sıcaklık yok. KC'den KP'ye geçemeyiz. Yani basıncı bulmanın bir yolu olması lazım. Yine kısmi basınçlar kanunu. Molle basınç doğru orantılı. 0,9 mol 4,5 atmosfer yapıyorsa 0,1 mollük X örneğin kaç atmosfer yapar diye kısmi basıncını hesaplarsanız X'in kısmi basıncı 0,5 olarak karşımıza gelir. Yani bunun kısmi basıncı 0,5'miş. Molü bunun 4 katı olduğu için bunun basıncı da 4 katı 2 atmosfer. Bunun basıncı da 2 atmosfer. Artık herkesin basıncını bildiğime göre KP hesaplayabilirim. 2'nin karesi bölü 2'nin küpü çarpı 0,5'in karesi. 1 bölü 2, 2 üzeri 4, 2 üzeri 3, 2 çıktı. Yani sıcaklık yoksa, hacim yoksa, hacim olsa bile sıcaklık yoksa KC'yi KP'ye çeviremeyiz. Doğrudan KP'yi bulmanın, doğrudan kısmi basınçları bulmanın yollarını aramamız lazım. Unutma. Ne diyor? 0,2 mol X ve 0,2 mol Y ile zaten dengede. Zaten dengedeyse hemen KC'yi hesaplayabilirim. Hacim 1 litre. 0,2'nin karesi bölü 0,2'den KC 0,2. Hemen KP'yi de hesaplayalım. KC yani 0,2 çarpı R 0,082 çarpı T 300 üzeri delta N 2 eksi 1. Şu ikisi gitti, şu ikisi gitti. 24,6 2 ile çarparsak 24,6 492, 2 virgülümüz var, 4,92 oldu. Bu KP'miz, dikkat edin. KC'miz de 0,2 idi. Bana toplamını soruyor. Milli eğitim sorusu 5,12. Gördün değil mi? İşlemin güzelse güzel yapıyorsun. 2N2 artı 3O2 2N2O3 başlangıç tepkime denge dedik. Hemen işlemlerimizi koyduk yerine. Bundan 0,6, bundan 1,4 var. Dengede O2'den 0,8 bulunmuş. O zaman bundan 0,6 harcandı. 3'ten 6 harcanırsa 2'den 4 harcanır. 2'den de 4 oluşur. Yani bundan 0,2, bundan 0,4 mol var. Hacimler 2 litre. Her birini 2'ye bölersek bu 0,1 molar, bu 0,4 molar, bu 0,2 molar olur.
N2'nin derişimi 0,1 molardır. Doğru. N2O 0,4 molardır. Yanlış. Denge sabiti 0,2'nin karesi bölü 0,4'ün küpü çarpı 0,1'den 62,5'tur. Doğru. O2'nin derişimi 0,4, N2O3'ün 0,2'nin 2 katıdır. Doğru. Kp eşittir Kc, bak bulduk. Çarpı RT üzeri 2 eksi 5 yani eksi 3'tür. O da doğru. Böyle büyük sayılarda genelde işlem olarak bırakıyoruz. Yani sorular bize öyle soruyor. Tabii bunun için yer ayırmadık. <laughs> Güzeldi. Yer ayırmamışız. Bakalım bir şey buluruz artık. Şimdi başlangıcı şuraya yazıyorum. Bak bundan 1.2 var. Buradan 0,4 var. Buradan 2 litre varmış. KP'yi soruyor. KP'yi soruyor. Sıcaklığı şuraya yazayım. Şu orayı kapatacağım çünkü işlem yapmak için. 273 derece 2 litre. Tamam. Bir de dengeye ulaştığındaki gaz basıncının başlangıçtakine oranı 7/8. Bak gerekli bilgileri buraya yazdım. Gerekli bilgileri oraya yazdım. Senin de zaten notunda var. Şunu şöyle yapalım. Şöyle ve şöyle diyelim. Sonra şurayı şöyle kapatalım. Tamam. Şimdi işlem yapabiliriz. Şimdi bundan 4x ayrışırsa bundan x ayrışır. Bundan 2x oluşur. Bundan 2x oluşur. Yani sistem dengeye geldiğinde bundan 1.2 eksi 4x var. Buradan 0.4 eksi x var. 2x var. 2x var. Bak dengede hepsini toplarsak şuradan 1.6 oldu. 4x'te 4x gitti. 1.6 eksi x oldu. Soru bana diyor ki denge anındaki kısmi basıncın başlangıçtaki kısmi basınca oranı 7/8. Kısmi basınçlar oranı moller oranı olduğu için bunları birbirine oranladık yani. Anlaştık değil mi? Buradan x arkadaşlar 0,2 olarak karşımıza gelir. İçler dışlar çarpımı yaparsın annem. Benim işlemim biraz hızlı. 1.2'den 0,8'i çıkardın 0,6. 0,4'ten 0,2'yi çıkardın 0,2. 0,4, 0,4. Kontrol edeyim. 1, 1.4, 1.6, 0,2, 0,6, 1, 1.4, 1.6 olmadı. 4 kere 2 8, 12'den 8 çıktı. 0,4, 0,6 değil annem. Dur silemeyeceğim bunu. Geri almak zorundayım. Ufak bir 1.2'den 0,8 çıkardık 0,4. Bu 0,2, bu 0,4, bu 0,4, 4, 8, 12, 16, 4, 8, 12, 14. 16 bölü 14, 7 bölü 8. Tamam. Hiçbir sıkıntımız yok. Yerine koyduk. Şimdi bunlar bunun molü. Buradan KC'yi hesaplayacağım ama önce molariteye çevireceğim. Bu 0,2 molar, bu 0,1 molar, bu 0,2 molar, bu 0,2 molar. Hemen KC'yi hesaplıyorum. 0,2'nin karesi çarpı 0,2'nin karesi. Katsayılara dikkat et. Altta 0,2'nin dördüncü kuvveti çarpı 0,1. Şu, şu, şu gitti. KC 10 kaldı.
Son bir aşamamız KP. Bak Milli Eğitim sorusu bu. Milli Eğitim böyle sorar mı diyorsun? ÖSYM böyle sorar mı? Milli Eğitim sormuşsa ÖSYM de sorar annem. KC çarpı R 22.4 bölü 273 alacağız. Çünkü sıcaklığımız 273 derece. 22.4 bölü 273 sıcaklığımız da 546. Üzeri ürünlerdeki gaz sayısı 4, eksi girenlerdeki gaz sayısı 5. Gitti gitti. Şurada 2 kaldı. 4 eksi 5 eksi 1. 10 bölü 22.4 oldu. 10 bölü 22.4'ün 2 katı oldu. Şurada bir de 2'miz var. 10 ile 2 sadeleşti. 5 bölü 22.4. Önce normal eksi x yapıp ürünlerdeki gazın mol sayısını girenlerdeki gazın pardon denge anındaki mol sayısını başlangıçtaki mol sayısına oranladık. Dengedeki kısmi basıncın başlangıçtaki kısmi basıncı oranı 7 bölü 8'i vermişti. Buradan x'i bulduk. X'i yerine yazıp her birinin molünü buldum. Hacim 2 litreydi bölüp molaritesini buldum. Molariteyi yazıp KC'yi buldum. KC'yi yazıp KP'yi buldum. Biraz uğraştırmış MEB bizi. Bu da MEB'den beğendiğim bir soru. Milli Eğitim'den yine. Kalsiyum karbonat, kalsiyum oksit artı karbondioksit. Denge sabitimiz 4,92. Bak başlangıç tepkime denge, dikkat et. Denge sabiti sadece gaz olduğu için direkt karbondioksitin kısmi basıncına eşit. Burada karbondioksitin kısmi basıncı 4,92 atmosfer. Gördün değil mi? Bana KC'yi soruyor. KC'yi hemen hesaplayabilirim. KC eşittir KP 4,92 çarpı R 0,082 çarpı T 300 üzeri delta N. Tabi bunu ters yazdığımı bana uyarmıyorsunuz. 4,92 burada, KC burada, KP KC çarpı RT üzeri delta N'de. Delta N bu. 2 0 gitti. Burada 24.6 kaldı. KC. Burası da 4,92. Şu şunun 5 katı. O zaman burada 0,2 kalır. KC 0,2. KC'yi bulduk. Şimdi gelelim tepkimenin verimine. Yani bunun yüzde kaçınla ayrıştığına. Hemen bir elimizdeki molü bulmak zorundayız. 200 gram kireç taşı 2 mol okey. Ama kaç mol oluşmuş? Onu da PVNRT'den bulacağız. Karbondioksitin kısmi basıncı 4,92 demedik mi biz? KP direkt karbondioksitin kısmi basıncı değil mi? Hacim de 4,1 olarak verilmiş. Eşittir N çarpı 0,082 çarpı sıcaklığımızda şuraya yazayım. Şu 2 0 şunu 8,2 yaptı. 3 çarpı 8,2 24,6 oldu. 24,6 şunu 49 yaparsak şurası 0,41 oldu. 24,6 49,2 N eşittir 0,82 oldu. Buradan 0,82 oluşmuş demek ki bundan da 0,82 harcanmış. 2'de 0,82 harcandıysa yüzde kaç harcanır dediğinde yüzde 41.
Sayıları küsuratlı gibi görünen ancak son derece güzel kurgulanmış çok güzel bir milli eğitim sorusu çıkarsa işlemden bile elenirsin. Yapma. İşlem yapmayı öğren. Sakin sakin çöz. Yolundan emin ol, gerisi gelir. Derişimler türünden denge sabiti KC4 KP kolay bu. KP 1 bölü 5,6 eşittir KC çarpı R 22,4 bölü 273 çarpı T 273 üzeri B eksi A. 4 çarpı 5,6 22,4 etti. 1 bölü 22,4 oldu. Şu 4'ü şuraya aldım. Eşittir 22,4 üzeri B eksi A oldu. Bu 22,4'ün eksi birinci kuvveti olduğuna göre B eksi A eşittir eksi 1 oldu. A eksi B de 1 olur. Biraz üstü sayı da bil canım. Onu da ben öğretmeyeyim sana. Tepkimesine göre dengedeymiş zaten. Bak dengede. Direkt yerine yazacağım. KC eşittir. NH3'ün karesi. NH3'ten 2 mol var. Hacimde 2 litre. Derişimin 1 molar karesi. H2'nin küpü 4 var. 4 bölü 2 2'nin küpü. Molariteyi hesaplıyorum. 2 bölü 2 1. Ne oldu? 1 bölü 8. Bazen böyle kolay soruları yapamıyorsunuz. Bir iki tane kolay soru da koyayım dedim. Bak zaten dengede. Sana bir şey vermemiş. Zaten bak bu da öyle, bu da öyle. Ne diyor, ne diyor, ne diyor, ne diyor, ne diyor. Denge kurulduğunda var zaten. Direkt KP'yi hesaplayacaksın. SO3'ün kısmi basıncı 0,2'ymiş. 0,2'nin karesi. O2'nin 0,4'müş. 0,4. SO2'nin de 0,2'ymiş. 0,2'nin karesi. 1 bölü 0,4, 4 bölü 10, 10 bölü 4, 2,5. Tek tek yerine yazdım. O zaman KP hesaplamalarımız yani 3. videomuzda sona erdi. 4. videomuzda denge kesrini göreceğiz. 5'te de denge tepkimelerinin toplanmasıyla dengenin ilk kısmını bitireceğiz. Seviliyorsun. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.